Biraz daha öne alsak şey.
Sağ olun. Sağ olun.
Hüseyin Bey, İsmail Bey, İsmail Bey, bir fotoğraf alalım.
Böyle dersen daha iyi görünüyor.
EPDK Başkanı Sayın Hasan Köktaş'ı davet ediyoruz.
Yakala, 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 yakala.
Yaklaşmayın arkadaşlar fazla.
Yakala, yakala. Evet. Arkadaşlar girme.
Tamam.
Evet.
Şöyle, şöyle. Tamam.
İsterseniz duygu ve düşüncelerinizi alıp öyle gönderelim biz.
Peki. Çok değerli dostlar, tüm katılımcıları saygıyla selamlıyorum ben. Bu tesise emeği geçen, başta yatırımcısı olmak üzere yöresel tüm yöneticileri, tüm unsurları ben hem bir Trabzonlu olarak tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Zira bir yatırımın, özel sektör yatırımının bu kadar hızlı bir şekilde hayata geçirilmesine yönelik verilen olan tüm katkılar takdire şayandır diye düşünüyorum. Ve bol kazanç, teşekkür ediyorum. Sağ olun. Bol kazanç diliyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Evet. Arsin Belediye Başkanımız Sayın Erdem Şen'i buraya davet ediyoruz. Plaketlerini almak üzere. Ben mikrofonu.
Sağ olun. Ben bir şey söylemeyeceğim. Size hizmetlerinizden dolayı, yaptığınız katkıdan dolayı bu hizmet için hepsine şirketim ve şahsım adına teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Yeşilyalı Belediye Başkanımız Sayın Hüseyin Fidan'ı buraya davet ediyoruz alkışlarınızla.
Fotoğraflar bir tarafta olur.
Bu tesiste en büyük hizmeti gerçekten siz verdiniz. Sayın Valim ve kaymakamlarım, belediye başkanlarım. Ama siz bizzat burada, burası sizinmiş gibi çalıştınız ve bugünkü bu eseri yarattınız. Onun için bize değil, ben size teşekkür ediyorum. Onun için sizi tebrik ediyorum. Sağ olun.
Tabii buyurun.
Efendim, hepinizden müsaade isteyerek birkaç cümle daha ifade etmek istiyorum. Belki heyecanlandık, eksik bıraktık. Aytemiz Şirketler grubunun kuruluşunun 50. yıl dönümü. Dolayısıyla 1963 yılında kurulmuş. Ben de 1963 doğumlu olarak Aytemiz'le yaşıt bir durumdayız. Bundan sonraki yıl dönümlerini beraber kutlayacağız inşallah. Nice 50 yıllara diye tekrar temennilerimi belirtiyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Tesisimizin yapımına proje ve mühendislik faaliyetleriyle liderlik eden Sayın Ekrem Yalçıner'i davet ediyorum. Ben.
Sağ olasın. Bu tesise çok büyük emek verdiniz. Bu fora kazıkları mı desek, bize mi kazık, oraya mı kazık bilemiyoruz. <laughs> Ama sayın konuklar, gerçekten biz burada bir tesis yaptık. Ama binlerce fora kazık adı altında kazık çakıldı buraya. Ama bize de kazık çakıldı, onu söylemek istiyorum. Ama böyle bir eser şimdi meydana çıktığı için 25 milyon doları geçen yatırımı şimdi gönül rahatlıkla daha iyi hazmedebiliyoruz. Onun için buraya katkısı olanlara ve başta size çok teşekkür ediyorum.
Hayır. Yatırımlarından dolayı plaketini almak üzere ki yanımızda Aytemiz Şirketler Grubu Kurucusu Onursal Başkanı Sayın İsmail Aytemiz'e plaketini takdim etmek üzere Yeşilyalı Belediye Başkanı Sayın Hüseyin Fidan'ı davet ediyoruz. Bu ince davranışından, nezaketinden dolayı. Ben mikrofonu.
Biz bu yatırımı yaptığımız için belde belediyemiz Sayın Hüseyin Fidan bana bir plaket veriyor. Ben de bunu şahsım ve çalışanlarım adına kabul ediyorum. Ve bu ince davranışından dolayı ayrıca teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ha, öyle mi? Ha, resim var. Öyle biraz atalım. Resmi unuttuk. Lütfen, lütfen.
Şimdi de sayın misafirlerimizi dua ve açılış kurdelelarını kesmeye davet ediyorum.